Merhaba diziciler ailesi. Halef, Köklerin Çağrısı dokuzuncu bölümüyle Serhat'ın kaderini mühürlediği geri dönülmez bir noktaya geliyor. Serhat artık ne cerrah ne de İstanbul sevdalısı. O, Yelduranların acımasız ve otoriter halefi. Yıldız'la arasındaki o husumet evliliği gerçek bir aşka dönüşürken Melek köşeye sıkışıyor. Bu hafta Urfa'nın tozu dumanı, ihanet ve intikamın en keskin yüzüyle karışacak. dokuzuncu bölümde odak noktamız kesinlikle Serhat'ın karakter değişimi. Serhat, İstanbul'daki cerrahlık hayallerini ve Melek'e duyduğu o masum aşkı tamamen gömüyor. Babasının mirası ve konağın ağırlığı onu istemediği bir otorite figürüne dönüştürdü. Artık o, Yelduranların halefidir ve benim tahminim dokuzuncu bölümde konakta isyan eden birinin haddini bildirerek gücünü herkese kabul ettirecek. Bu, özellikle Akif'in ve ailenin diğer üyelerinin Serhat'a olan bakışını sonsuza dek değiştirecek. Bu bölüm Serhat'ın tahtını sağlamlaştırdığı o ilk kanlı hamleyi göreceğiz. Peki ya Yıldız? Onunla yapılan evlilik husumeti bitirme amaçlı bir zorunluluktu. Ama benim öngörüm Serhat'ın bu güçlü ve değişmiş halleri Yıldız'ın kalbini derinden etkileyecek. Yıldız'ın Serhat'ın arkasında durarak ona verdiği güçlü destek, aralarındaki husumet evliliğinin temelini sarsacak ve gerçek duygular ortaya çıkacak. dokuzuncu bölümde bu imkansız çift arasında ilk gerçek duygusal kıvılcımların ortaya çıktığı, izleyiciyi şok edecek yakınlaşma sahneleri bekliyorum. Ve gelelim Melek'e. O Serhat'ın İstanbul'daki naif aşkıydı. Ama şimdi karşısında kendisini terk eden Yıldız'la evli ve acımasız bir ağa buldu. Benim tahminim dokuzuncu bölümde Melek, Serhat'ın bu değişimi karşısında önce büyük bir çaresizlik yaşayacak. Ardından Urfa'dan gitmek yerine daha tehlikeli bir plan yapacak. Belki de konağın içindeki düşmanlarla işbirliği yaparak Serhat'ı yeniden kazanmaya çalışacak. Bu hafta Melek'in ya tamamen kırılacağını ya da intikam için doğacağını göreceğiz. Unutmayın, bu konakta kimse masum değil ve herkesin gömdüğü bir sırrı var. Serhat'ın halef olmasıyla birlikte geçmişin gölgeleri de su yüzüne çıkacak. dokuzuncu bölümde özellikle Serhat'ın annesine ya da babasına dair Yelduranların gücünü sarsacak büyük bir sırrın kapısı aralanabilir. Deli Sevde'nin huzursuzlukları da bu sırrın habercisi. Diziciler ailesi dokuzuncu bölümde Serhat'ın otoritesi ve Yıldız'la arasındaki aşkın derinleşmesi, Melek'in çaresizliği ve konak sırlarındaki patlamalarla karşı karşıyayız. Sizce Serhat'ın bu değişimi Urfa'daki tüm kaderi değiştirecek mi? Yorumlarınızı ve bu hafta konağı sarsacak o en büyük sırrı aşağıya yazın.